Bakalım bugün hangi ürünlerimizde indirim varmış? Ayşe Moda markamızın ürünlerinde çok güzel indirimlerimiz olacak. Tek tek sizler için tanıtalım isterseniz. Evet, çok sevilen panço tuniğimizle başlayalım. Tek rengimiz kaldı hanımlar. Yarım balıkçı yaka. Birinci sınıf triko kumaş. Çok güzel bol ezgi standart bedendir. Kaça kadar veriyorduk?
38-52 bedene kadar veriyoruz.
Peki ne kadara düştü?
280 lira.
Benim çok sevdiğim şişme yeleğimizde indirime girdi. Hangi renklerimiz var?
3 rengimiz var ama sınırlı adetlerde. Haki, kahverengi ve siyah.
1-2-3 beden aralığındaydı ürünümüz. Şöyle her iki tarafında çok güzel yırtmaç detayları var. Hiçbir zaman modası geçmeyecek zincir desen iç astarımız var. Saten astarlı bir markadan da göstereyim. Ne kadara düşürdük Gülnur?
480 TL.
Şahane bir hırka modeli getirdim şimdi de. Önden metal düğmeleri var. Sadece siyah ve kemik rengimiz kaldı. Standartlı 38-48'e kadar tercih edebilirsiniz ve ne kadara düşürdük?
550 TL'den 450 TL'ye düşüyor.
Yine şahane bir ceket tunik modeliyle devam edelim. Önden metal düğmeleri var. Birinci sınıf tweed kumaştır. Kolu katlanabilir. İsterseniz uzun, isterseniz şöyle yarım kapri olarak kullanabilirsiniz. 1-2-3 beden şeklinde.
O şekilde ama 3 bedenimiz mevcut sadece.
46-48 beden tercih edebilirler. Hangi renklerimiz var?
Sadece siyah rengimiz mevcut.
Ne kadar düşürdük?
500 TL'den 380 TL'ye düşüyor.
Benim çok beğendiğim, çok zarif bir etekle devam edelim. Balık eteğimiz. Üst kısmı dalga scuba krem kumaş, altı deri kumaş, beli lastikli. Hangi bedenlerimiz ve hangi renklerimiz kaldı?
1-2 bedenimiz mevcut, siyah rengimiz mevcut.
Ama kaçırılmayacak bir fiyata düştü eminim ki.
500 TL'den 400 TL'ye düştü. Bu arada sözünüzü kestim. Üzerinizdekiler satılık değildir.
Evet, şans ürünümdür. Baştan söylemesi diyorsun. Yoksa ne oluyor?
Evet, çok, çok mesaj geliyor.
Evet, çok güzel bir modelimize devam edelim. İki iplik pamuklu kumaş elbisemiz. Kaç rengimiz vardı?
Sadece vizyon rengimiz mevcut.
Vizyon rengimiz kalmış hanımlar. Yakadan hakim yaka çıt çıtlı. Çok çok güzel, rahat edeceğiniz bir elbise. Sadece bir ve ne kadara düşürdük?
3 bedenimiz mevcut. 350 TL.
Çok sevdiğiniz kapitona montumuz da indirime girdi. Hangi renklerimiz var Gülnur?
Sadece bir rengimiz mevcut ve 3 bedenimiz mevcut ama çok güzel bir indirimimiz var.
Ne kadara düşürdük?
1300 TL'den 950 TL'ye düşüyor.
Bu sonbahar mevsimine ve kış mevsimine ben taş rengini çok yakıştırıyorum. Taş rengimiz kaldı sadece. Şöyle içi astarlı, altı libanalı kapşonlu, çok çok rahat, kalıplı da çok güzel. Bedenlerimiz nelerdir?
3 beden.
Sadece 3 bedenimiz var. Kaça veriyoruz?
46-48 bedeni veriyoruz.
Evet.
Özel günlerinizde de günlük hayatınızda da kullanabileceğiniz şahane bir elbise modeliyle devam edelim. Sadece bir bedenimiz kaldı. 38-42 bedeni aralığında, yani uyumlu. Kollarında, yakasında çok güzel taşlı kemer detayımız var. Ayrı bir krep kumaş, içli dışlı bir elbisedir. Şu şekilde göstereyim. Son bir adetim kaldı. Çok sınırlı adetlerde kaldı.
Sınırlı adetlerde.
Ne kadara düşürdük?
480 TL.
Çok sevilen, yazın yine gözde parçalarından olan elbisemiz de depodan çok sınırlı adetlerde çıktı alımlar sizler için yazın özellikle tercih edebilirsiniz ve ne kadara düşürdük?
420 TL'den 350 TL'ye düşüyor.
Hangi renklerimiz var?
Zümrüt ve indigo mavi.
İki rengimiz kalmış. 1, 2, 3 beden şeklinde 38-48 beden aralığında. Şahane bir hırka modeli, çelik örme, pamuklu kumaştır. Önden şifon, çok güzel tül detaylarımız var şöyle. Renklerimiz
Siyah, zümrüt ve beyaz.
hangi bedenler?
1-2 bedenimiz kaldı.
Evet, ne kadara düşürdük?
480 TL'den 380 TL'ye düşüyor.
Aynı zamanda kemerimiz de var, bağlamalı bir model. Tüyt elbisemizle devam edelim. Altı deri üstü tüvit kumaştır. Şöyle arkadan da gösterelim. Hangi renkleri ve hangi bedenleri kaldı.
Siyah çizgili, kahve, siyah, haki rengimiz mevcut. 1-2 bedenimiz elimizde kaldı.
Ne kadara düştü peki?
500 TL'den 400 TL'ye düşüyor.
Mevsimde kullanabileceğiniz şahane bir tunik modeliyle devam edelim. Önden düğmeli, çok güzel pırıl pırıl taş detaylarımız var. Kolları ribanalı. Birinci sınıf pamuklu kumaştır. 1, 2, 3 beden şeklinde hangi renklerimiz kaldı Nur?
Siyah ve pembe rengimiz mevcut.
İki rengimiz kalmış ve ne kadara düşürdük?
450 TL'den 380 TL.
Çok güzel kapitone, ince dolu kapitone yeleğimizle devam edelim. Önden fermuar, önü kısa, arkası uzun bir model. Çok çok güzel bir kapitönesi var. Şöyle dikişli kapitonedir. Yakası ribanalı. Ne kadar düşürdük?
550 TL'den 480 TL.
Hangi renklerimiz var?
Yeşil ve siyah.
Hangi bedenlerimiz var?
1-2-3 beden şeklinde.
38-48'e kadar uyumlu, içi saten astardır. Etnik desen şahane bir elbiseyle devam edelim. Saten kumaş önden düğmeli. Bir rengimiz ne var?
Indigo mavi, Benetton ve pembe rengimiz mevcut.
1, 2, 3 beden şeklinde 38-48 bedene kadar uyumlu ve ne kadar düşürdük?
330 TL.
Çok beğendim. Yazın tiril tiril, pamuklu kullanabileceğiniz bir elbise. Kolları şu şekilde püsküllü. Yine etek uçlarında da püskül detayımız var. Çok sınırlı adetlerde kaldı. Hangi renklerimiz mevcut şu an?
Yeşil, lacivert ve siyah.
1, 2, 3 beden şeklinde kalıbımız rahat kalıp 38-48 bedene kadar kullanabilirsiniz ve ne kadar düşürdük?
450 TL'den 380 TL'ye düşüyor.
Bu fiyatları yazın bulamazsınız. Bir elbise daha getirdim sizler için. Şöyle çok güzel taş ve boncuk işlemelerimiz var sırttan. Düğmeli. Aynı zamanda seyyar kemerimiz de mevcut. Hangi renklerimiz var Gülnur?
Sadece lila rengimiz mevcut.
Evet, 1, 2, 3 beden şeklinde.
Sadece bir bedenimiz mevcut.
Bir bedenimizde 38-42'ye kadar uyumlu. Ne kadar düşürdük?
500 TL'den 350 TL'ye düşüyor.
Sezonu yakıp geçen, Repeti üstüne repeti aldığımız vegan kürkümüze devam edelim. Yine çok güzel bir indirime girmiş. Valla Seyfullah Bey çıldırmış bu defa.
Kesinlikle.
Evet, ne kadar düşürdük. Sonra verelim.
1200 TL'den 950 TL'ye düşüyor.
Çok çok güzel vegan kürktür. Şöyle yakından kumaş kalitemi göstereyim. 3 iplik, şardonlu 3 iplik kumaştır. Şöyle içinde gösterelim. Arkadan da modelini göstereyim. Yakasını çıkartılabilen broşumuz da mevcut. Aynı zamanda Chanel broş. 1, 2, 3 beden şeklinde.
Fakat 3 bedenimiz mevcut.
Sadece 3 bedenimiz kalmış, çok üzgünüm ki. Kaça? 46-48'e verebiliyoruz.
Evet.
Yine çok sevilen ve çok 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 RPT alan kadife elbiselerimizle devam edelim. Tek rengimiz mi var?
Hayır. Siyah rengimiz, leopar ve gold rengimiz mevcut.
Hangi rengimiz var? Evet, 3 renk seçeneğimiz mevcut. Bu adetler. 1, 2, 3 beden şeklinde 38-48 bedene kadar uyumlu ve ne kadar düşürdük.
550 TL.
Kadife takımları sevenler şahane bir pantolonlu takım da indirime girdi. Tek rengimiz mi kaldı Gülnur?
Evet.
Tek lacivert rengimiz kalmış. Şöyle pantolonumuzun paça kısmında çok güzel bir yırtmaç ve düğme detayımız var. Bir lastikli, tuniğimiz önden düğmeli. Hangi bedenlerimiz mevcut?
2 ve 3.
2 ve 3 bedenlerimiz mevcut. 50 bedene kadar, 46, 48, 50 bedene kadar tercih edebilirsiniz ve ne kadar düşürdük?
800 TL'den 600 TL'ye düşüyor.
Çok sevilen etek takımımızda da indirim var. Şöyle scuba krep kumaş, çok güzel deri kroke desenleri var. Tuniğimizde ve eteğimizde. Tek renk mi?
Tek renk camel rengimiz mevcut.
Tek camel rengimiz mevcut. 1, 2, 3 beden şeklinde. Ama kaç bedenlerimiz kaldı?
1 ve 3 bedenimiz mevcut.
Evet, 38-48 beden aralığında ne kadar düşürdük?
500 TL.
Çok güzel bir pantolonlu takımla devam edelim. Krep kumaş, beli lastikli, paça kısmında çok güzel şöyle bir bant düğme detayımız var. Cepli, önden düğmeli, kısa arkası uzun bir tuniğimiz mevcut. Hangi renklerimiz var Gülnur?
Zümrüt ve tabak.
1-2 beden şeklinde miydi? 1-2-3 mü?
3 bedenimiz mevcut.
38. Sadece 3 mü kaldı?
Evet.
6-48 bedene kadar uyumlu ve ne kadar düşürdük?
480 TL.
Satılan ve çok sevilen kapitone montumuzla devam edelim. Çok çok güzel, sıcacık tutacak, kalıbı da çok güzel. Yakası vegan kürktür, yumuşacık kürklü. İsterseniz şöyle çıkartarak sade olarak da kullanabilirsiniz. İç astarımız da çok modern ve çok şık. Şöyle göstereyim. 3 rengimiz vardı. Hangi renklerimiz mevcut?
Vizon, bej, siyah.
Bedenlerimizde 1-2-3 beden formatında, hani hangi bedenler kaldı bilmiyorum. 38-48 bedene kadar uyumlu ve ne kadar düştü çok merak ediyorum.
1200 TL'den 850 TL'ye düşüyor.
Alın, seçin gidin.
Saten kumaş çok çok güzel bir elbise modeliyle devam ediyorum. Belden kuşaklı, kolları lastikli, altı volanlı bir elbise. 1-2-3 beden şeklinde hangi renklerimiz mevcut?
Sadece siyah rengimiz mevcut.
Evet, ne kadara düşürdük?
380 TL.
Son bitiriyoruz hanımlar bunları da. Çok güzel yine saten kumaş. Çok çok güzel dokusu var. Kolları ve yakasında bir vanası var. Önden mini bir fermuar var. Hangi renklerimiz var?
Indigo mavi ve yeşil rengi.
Hangi bedenlerimiz var?
1-2-3 beden şeklinde ama her renginde her bedeni yok.
Tamam. Ne kadara düştü? Çok beğendiğimde çok zarif bir elbiseyle devam edelim.
380 TL.
Kolları şöyle tüllü ve aynı zamanda bağlama detaylı. Yakasında da şu şekilde düğme ve tül detayımız var. Aynı zamanda belden kemeri de, seyyar kemeri de mevcut. Hangi renklerimiz mevcut?
Indigo mavi, vizon, pembe.
Hangi renk bedenlerimiz var?
1-2-3 beden şeklinde
Tamam. Ne kadara düşürdük?
400 TL.
Evet, Ayşe Moda'dan indirimli son ürünümüzle devam edelim. Önden düğmeli iki iplik pamuklu kumaş. Yakasında ve kollarında çok güzel bana detayımız mevcut. İki iplik pamuklu kumaşta 1-2-3 beden şeklinde. Hangi renklerimiz var?
Sadece laci rengimiz mevcut.
Bedenlerimiz mevcut mu?
1-2 bedenimiz mevcut.
1-2 bedenimiz mevcut. 44 bedene kadar da kullanabilirsiniz. Yanlardan cepleri var ve ne kadara düşürdük?
300 TL.
300 TL. Bir sonraki indirimli ürünlerimizle devam edeceğiz yarın hanımlar. Takipte kalın.